Ben de şimdi bir şey anlatmak istiyorum. Hafta sonları pazar günleri doğa yürüyüşüne gidiyoruz biz. Büyük bir grupla rehberimiz var. Bir önde giden rehberimiz var, bir de artta giden rehberimiz var. Kar, kış demeden gidiyoruz. Bir gün hiç unutmuyorum. Artçı olan rehberimiz bir bahar günü hepimiz bağıra çağıra işte doğada mutluyuz, çocuklar gibi şeniz falan böyle. Lütfen dedi, herkes bir an için sussun dedi. Şu kuşun sesini dinlemek istiyorum dedi. Ve o anda o ormanda, çok uzaklar Bolu'nun ormanlarında, hepimiz bir an için susup böyle bir 2-3 dakika zihnimizi tamamen boşaltarak o kuşun sesini dinlemeye çalıştık. İşte şimdi ve burada olmak böyle bir şey. Mindfulness bunu acemi zihni, çocuk zihni olarak, acemi zihni olarak değerlendiriyor. Yani her şeyi sanki ilk defa görüyormuş gibi bakmak. Tabii çok zor bir şey. Schopenhauer da buna zaten karşı çıkmış ama <laughs> kaybolup gidiyor diye. Yapabildiğimiz sürece bir çocuk zihniyle ilk kez görüyormuş gibi, ilk kez bakıyormuş gibi o daha önce var olan ön yargılarımızdan, kafamızın içinde bir sürü oluşan konuşmalardan, iç konuşmalardan, hayata ilişkin sıkıntılardan yapabildiğimiz süre içinde küçük küçük de olsa bu güzel anları her zaman değil, yapmak çok zor bir şey belki ama işte böyle bir doğaya çıktığımızda fark etmek olabildiğince şimdi ve burada olmak böyle bir şey.
Evet, başka var mı? Ekleme? Artık kapatıyoruz yavaş yavaş.
Bahar Hocama soracaktım. <clears throat> Şimdi Annem ve Hayatın Anlamı kitabında kendisinin de destekleyici, annesinin kendisini de destekleyici, sevecen bir anne olmadığını söylüyor. Bu bizim okuduğumuz kitapta da Schopenhauer'ı değerlendirirken işte bu sevgisizliğin uçlara savrulmasının da kökeninde anne sevgisizliği olduğunu söylüyor. Baskıcı aile, anne sevgisi için Bahar Hocam ne düşünüyor? Bir insanı nasıl şekillendiriyor anne arketipi hocam?
Annem ve Hayatın Anlamı mıydı kitabı? Ben de onu yıllar önce okumuştum. Şu an için çok hatırlamıyorum ama Schopenhauer'da aslında değişik bir anne var gerçekten Schopenhauer'ın hayatında. Belki hatırlıyorsanız o Avrupa seyahatine gitmek istemesinin altında yatan neden belki de annesiyle Evet, annem hayatın anlamı. Evet, psikoterapeutla. Ben yıllar önce okumuştum, şimdi çok hatırlamıyorum dediğim gibi. Ama Schopenhauer'da o önünde iki tane yol var. Ya Avrupa seyahatine gidecek ya başka bir şey vardı. Şimdi tam hatırlayamıyorum onu da. Çalışma mıydı bir şeydi. Annesiyle birlikte olmak için büyük olasılıkla gitmek istiyor ve gene psikanalitik bakış açısından bakacak olursak belki de işte babasının ölümü, intiharı, anneyle tek başına kalışı, belki bir Oedipus kompleksi, anneye arzu, anneye sahip olma, Freud'un anlattıklarından yola çıkacak olduğumuzda. Bunlar var belki ama anne kendi hayatını yaşamak isteyen bambaşka bir anne ve onun o sivri diliyle oğluyla anlaşamayacağını, hayatına karışacağını, hayatına müdahil olacağını düşünerek istemiyor. Baskıcı bir anne mi? Bence çok baskıcı bir anne değil diye düşünüyorum. Biraz daha belki ihmalkar bir anne olabilir. Hani ebeveyn tarzı, yetiştirme tarzıyla bakacak olursak. Ben böyle düşünüyorum. Zayıf, zayıf yani baskıcı değil oradaki anne diye düşünüyorum. İhmalkar bir anne. Çünkü o kendi hayatını yaşamak istiyor. Çünkü zaten evliliğinde de istediği bir evlilik değil, zorla evlendirilmiş. Ve sonrasında kendi hayatını yaşayan, özgür, o dönem için özgür, resim yapan, sanat çevrelerinde kendini var etmeye çalışan bir kadın aslında.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve özellikle sevgili Bahar Hocama çok teşekkür ediyorum. Harika bir edebiyat akşamı oldu. Ağzınıza sağlık. 8 Eren bir oradan arkamda. 8 Şubat akşamı İnci Aral Zoom'dan katılacak bize ve sevgili Halil Hocam'la birlikte bu sefer İnci Aral edebiyatını ve zaman teması üzerinden de bütün külliyatı konuşmuş olacağız. 8 Şubat'ta görüşmek üzere. Buradayız, yüz yüzeyiz, evet. Ama sadece İnci Aral Ankara'ya gelmeyeceği için Zoom'dan katılıyor. Peki, görüşmek üzere. Hepinize teşekkürler, hoşça kalın. İyi akşamlar.
Canım, hadi görüşmek üzere canım. Oo, buluşalım inşallah. Kısmetse tamam. Ay çok teşekkür ederim sana ya. Canım, öyle yaparız. Başka da şey.
Nereden nereye? Ay çok tatlı ya. Süper. Canım hadi o zaman görüşürüz. Tamam hayatım. Tamam. Öğleden sonra. Evet. Canım sağ ol.
İyi akşamlar, görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. O yüzden doktorlarla psikologlar arasındaki çekişme ve senin hastaneye çıkamaz. Bu yüzden doktorların psikologların danışanı. Ama şöyle söyleyeyim. Görüşürüz. İyi akşamlar. Ama psikiyatristler terapi yapamaz. Terapi yapmak için ayrı psikologların geçtiği klinik eğitimlerinden geçmesi gerekir. Şimdi sadece ilaç yazanlar için hasta olur. Ama psikoterapi yapanlar için danışan. Öyle bir ayrım var. Yani bilmiyorum, şimdilik böyle.
Ama yapacak bir şey yok yani. Şimdilik bu yapmak.
Yok, ha, evet. İlk kitabı şu, sonra bu geliyor. Onu 1900 sayfası.
Ay canım ya.
Evet, çok yaşamış.
Muazzam. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hocam çok sağ olun.
Helal olsun. Kamera açık. İyi akşamlar. 8 Eylül'de
Bitirin, ben sorayım eğer şey.
Yok, o şey, onlar şey yapar. Tabii.
Ben Güney'i bekliyorum, yolu bilemiyorum.
Tamam,
Sen ondan
Adından bakamadım.
Olabilir aslında.